Evet, herkese selamlar. Şimdi Merter'deyiz. Bir kırmızı ışıkta. Bu herhangi bir şeyi görüntüleme ya da fiştekleme değil. Tamamen müneccim de değilim ben. Size olacakları söylüyorum. Bakın, ben eve gidene kadar mutlaka mutlaka kaza riski atlatacağım. Bu araç başında olan herkesin gözden kaçırdığı, ihmal ettiği bir gerçek. Aslında kullandığımız zaman şu aracı birçok defa kaza riski atlatıyoruz. Ama bunun farkında değiliz. Bazen telefonla oynuyoruz, bazen dışarı dalıyoruz, bazen uykulu yolculuğa çıkıyoruz. Halbuki ölümle baş başa kalma gerçeği burnumuzun dibinde. Ama eve gidene kadar mutlaka bir tane, iki tane kaza riski atlatacağız. Bu bir gerçek. Ben de bu gerçeği yolun yarısında aklıma geldi. Dedim çekeyim, göstereyim size. Bakalım ne kadar çok kaza riskiyle karşı karşıya geliyoruz. Bir bakalım, bir görelim. Evet, bir de böyle yolu tıkayanlar var. Ama size tavsiyem, acele etmeyin hiçbir şey için. Strese girmeyin. Bakın sarı yandı. Sarı yandı, ben geçmeyeceğim. Çünkü benim için kırmızı arkadaşlar. Sarı da geçebilirdim ve yani yetişeceğim yer olabilir, bir şey olabilir. Ama geçmeyin. Yetişeceğiniz bir yer olsa da lütfen evden erken çıkın. Kırmızı yandığı zaman durun. Eğer geçseydim bir kaza riski geçirecektik muhtemelen. Yani beklemek insanda meditatif bir etki yaratıyor. <laughs> Onu söyleyeyim size. Tez canlı olmayın bu konuda. Yani yolculuğu birer meditasyon haline dönüştürmeniz lazım.
Nasıl tahammül edeceğinizi bilmiyor musunuz?
Bütün uzmanlar uyarıyor, sağlığa zararlı diyor.
Stresin kalp sağlığına çok olumsuz bir etkisi vardır.
Kal, bekle, ne olacak? 120 saniye bekle. Hayatında 120 saniye bekle de daha sonra iyileşmek için bekleyeceğin ayların o bilmem kaç bin saniyelerden kurtul. Bir 120 saniye bekleyiver. Değil mi? Sanmayın ki ben de çok böyle doğru düzgün bir adamım. Ben sarı yandığı zaman
Yiğitcan sen yapsana, bu yapamıyor.
Selamun aleyküm.
Ama ne zaman ki kendimi değiştirdim, o zaman fark ettim ki
Ala Fransız Profesör Papalapa Recep Tayyip Erdoğan.
ruhsal yapım da değişiyor.
Merci beaucoup.
Yeşil yandı, yavaş yavaş geçebiliriz. Arkanızdakileri baz almayın. İstiyorsa korna çalsın, istiyorsa ana avrat küfretsin. Bir yavaş yavaş hareket edin. Canınızdan daha önemli değil. Motosikletlere de dikkat edin.
Onlar çünkü can taşıyor. Bakın sarı yandı, durun. Bekleyin. Sarı yandığı zaman <laughs> durun arkadaşlar. Bu bir vasıf ya. Hakikaten sarının yandığı zaman yavaşlamamız bir vasıf haline geldi. Tamam bekliyorsunuz, benzin harcıyor. Büyük kapitalizmin oyunları. Ama neyi kaybedeceğine, neyi kazanacağına bir göz atsan, iyi şoför, iyi gaza basan şoför değildir. İyi direksiyon hakimiyeti olan şoför değildir. Bana göre iyi şoför attığı 100 liralık benzini en verimli şekilde kullanan şofördür. Bana göre en efektif, en etkili şoförlük budur. Bakın burada bir şey var. Tıkanıklık var ve bana şu an yeşil yanıyor. Bu arkadaş soldan dönmeye başlıyor. Bu arkadaş birçok kişiyi riske atıyor. Bu da çok önemli mesela. Trafikte neyi yapmak istediğinizi arka tarafa gösterin arkadaşlar. Adam sizin araç manevranızdan bir şey anlamaya çalışmasın. Bakın burada mesela bir arkadaş dibine dibine girmeye çalışıyor. Hiç önemli değil. Girsin. Benim derdim eve sağ salim gitmek olmalı bu yolculukta. Bakın motosiklet bu, bakın görüyorsunuz. Bak kamyonun ağır vasıtanın sağından gitmeye çalışıyor. Motosiklet burada hatalı görünebilir ilk başta. Fakat kamyonun da dur kalk pozisyonlarında şöyle şu aynanın sağına hafiften bakması gerekiyor arkadaşlar. Efendim oradan geçmeseydi demek de olmaz ki. Geçivermiş, sen de çarptın. Başınıza geldikten sonra kimin sorumluluğunun fazla olduğunun bir önemi yok. Bunun ancak davada bir önemi olur. Ama adamın canına bir şey geldikten sonra bunun bir önemi yok. Ölümle de sonuçlanmasına gerek yok. Hasar görebilir. Canı uf olsa bile bir candır bu. Son 10 yılda motosiklet kullanım oranı İstanbul gibi büyük şehirlerde çok fazla arttı. Dolayısıyla hepimizin duyarlı sürücü olup motosikletlere dikkat etmesi gerekiyor. Bu demek değil ki sadece biz yapacağız. Motosikletlerin de kendini riske edecek pozisyonlara getirtmemesi gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Trafiği azaltmak adına hepimizin yapabileceği hareketlerden bir tanesi. Herkes bir önündeki arabanın hız oranına uygun bir şekilde giderse hayalet trafiği olmaz. Ama herkes bir önündeki araca abanırsa <laughs> hızlanmak için bir yerden sonra durması gerekecektir ve duracak. Önünüzdeki durur, sizin arkanızdaki durur. Böylece gereksiz bir yerde hayali trafik oluşur. Bu İstanbul'un %90'lık trafik sorunudur. Bunun önüne geçebilmek için çok yavaş bir şekilde öndeki takip mesafesini koruyacak bir şekilde hareket etmem yeterli. Hepimizin, bakın arkadaş yanlış yaptı. Birden çıktı trafiğe. O da bir kaza riski. Çok kaza riski atlatıyoruz bir gün içinde. Çok fazla insan önünüze fırlıyor ya da araba birden çıkıyor. Bunların hepsine hazırlıklı olmanız beklenemez arkadaşlar. İnsan beyni otonomik bir beyin yapısına sahip değildir. Çok fazla şey düşünürüz. Şu an şu durumdayken bile ben kredi kartı borcumu düşünebilirim mesela. Kız arkadaşım ne yapıyor? Evdeki yemek nasıl? Düşünebiliriz. Akıl dağılmaya çok müsaittir. Dolayısıyla bunların önüne geçmek için aha şu babamızın bıyığı olarak gördüğümüz hız göstergesine bir bakın ya.
Bakın girmek istiyor. Girsin, lütfedin. Lütufkar olun. Kimse sizi <laughs> böyle ezmeyecektir. Takip mesafesini koruyarak, geniş bir şey bırakarak, aralık bırakarak akışı bozmuyorum. Böyle olduğu için de emin olun arkanızdaki 300 metrelik mesafeyi akışkan bir hale getiriyorsunuz. Ve ben tek arabayım. Tek araba olarak 300 metrelik bir akış sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bakın, görüyor musunuz? Bak şak diye girdi oraya ya. Evet. Kendini ileri atmış bir arkadaş da burada. Ne zaman harekete geçeceği belli değil. Bir kaza ihtimali daha. Size böyle bir video göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, sıhhatli ve kazasız belasız günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun arkadaşlar.